Böyle hayatımızı böyle sanki aldı birileri böyle yırttılar. Biz de böyle bantlarla onları böyle yapıştırmaya çalıştık, düzeltmeye çalıştık. Böyle bir şey yani. Ne azim. Nasıl bir hayata tutunma azmi varmış bizde doktor hanım. Vallahi bugün böyle bakıyorum şaşırıyorum yani. Ha yani bugün de.
Pembe sen de annen de çok uğraşmışsınız hayallerin için. Daha güzel günlere kavuşmak için. Ama o hayata tutunma azmi sende şimdi de var.
Öyle mi?
Evet, olmasa buraya gelmezdin. Kolay olan vazgeçmek ama sen yine vazgeçmedin. Önünde çıkmaz sokaklar olsa da sen bir çıkış aramak için geldin buraya ve biz bu çıkışı birlikte bulacağız.
Doğru. Ben hep, hep bir çıkışa doğru böyle. O gece de ben büyük adımlarla o çıkışa doğru gittim. Ne oldu? Neye kalktın?
Ya yat zıbar. Kenefe giderken de haber mi vereceğim? Satı!
Amca Ankara otobüsü geçti mi?
Yok yok daha gelmedi. Eli kulağında. Gelir birazdan.
Davut bak sinirlen hareket ediyorsun. Sen bilmiyor musun kızını? Bak doktor olacak kız neler ya.
Çek elini!
Davut Allah aşkına bir dur dinle, ne olur gitme, yalvarırım gitme.
Ben biliyorum nereye gittiğini. Düştü Ankara yoluna, değil mi?
Eller çocuklarını tıp kazansın diye paralar döküyor. Seninki kazanmış. Sen deli kız İsmail'e vereceğim diye falan.
Kadın! Sus! Vallahi kırarım bu çeneni ha. Bir tanesi kocaya kaçtı. Öteki de şehre kaçsın. Öyle mi ha? Lan Pembe. Ben seni elbet bulacağım. Acaba nereye kadar kaçabileceğim?
Gecikti Ankara otobüsü. Hiç bu kadar geç kalmazdı. Kime baktın hemşerim?
Kızıma Ankara'ya gidecek boynu kopasıca.
Ha, az önce gitti Ankara otobüsü.
Abi! Abi ne olur kapıyı açma abi.
Ne yapıyor bu ya?
Abi kurban olayım açma kapıyı.
Aç kapıyı!
Abi! Abi ne olur kapıyı açma abi.
Açsana kapıyı!
Abi kapıyı açma. Kurban olayım açma.
Pembe! Pembe! Lan açsana, babasıyım ben! Aç! Pembe!
Açma kapıyı. Allah rızası için açma kapıyı.
Kız Pembe! Lan açsana, babasıyım ben! Aç!
Aile meselesi, kusura bakma.
Kız Pembe! Aç! Pembe! Pembe! Gel kız buraya. Pembe!
Oy. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. O, o otobüsün kapısı açılırken benim talimin kapısı da kapandı yüzüme. Yani ne yaptıysak olmadı ya doktor hanım. Ne yaptıysak olmadı ya. Ya babam bir arkadaşın arabasına atlamış, peşimden gelmiş, yakaladı bizi orada zaten. Hani okulu mokulu zaten yollamadı. Onlar da gitti. Hayallerimizi böyle dağıttılar gitti yani, gitti. Gitti. Gitti.
Pembe, sen hayatını değiştirebilmek için elinden geleni yapmışsın. Hayal kırıklıklarının sebebi hayal kurman değil, senin o güzel hayallerine izin vermeyenler, seni engelleyenler.
Ben bir daha hayal kurmadım. Ya da o parçalanmış hayallerimi bantlamaya çalışmadım. Deli Göz İsmail'le evlenmek de varmış.
Sen evlendin mi Deli Gözü İsmail'le?
Evet, ilk kocam da o.
Aman Allah'ım, belli ki anlatmaktan kaçındığı çok acı bir hikaye. Bu yüzden daha önce hiç bahsi geçmedi.
Ben hayatımda hiç o kadar zor bir dönem yaşamadım. Hiç o dönemi de hatırlamayı istemiyorum. Ee, hiç bunu anlatmak da niyetimde değilim.
Tabii ki. Pembe, iyi misin?
Sayenizde doktor hanım, bunları anlatmam gerekiyordu. Böyle içimde tut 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 tut.
Böyle nereye kadar? Hayatım ellerimden uçup gidiyordu.
Hayatın hala ellerinde ki buraya geldin, destek istedin. Ve çok iyi gidiyorsun.
Gidiyor muyum sahiden?
Evet, çok iyi. Pembe, bu arada hiç konuşamadık. Bünyamin'le yeniden nikah kıyma durumu ne oldu?
Ya Allah seni inandırsın doktor hanım. Şimdi tabii ah, toparlamam gereken hani raporlardı. Ne bileyim işte. Ya ben bu evrakları toparlayamadım ya.
Pembe, evlenmeyi kabul ettin ama emin değilsin değil mi? Bu yüzden mi uzatıyorsun süreci?
Oyalıyorum mu demek istediniz?
Evet, bu senin ne yapman gerektiğine dair bir cevaptır belki.
Doğru. Nasıl yani?
Onunla evlenmeye emin değilsin çünkü bunun iyi bir adım olmadığını içten içe hissediyorsun. Geçen sefer de söyledim. Lütfen bu konuda hızlı adımlar atma.
Sizi dinleyeceğim doktor hanım.
Teşekkür ederim.
O zaman başka bir şey yoksa artık ben gideyim.
Nasıl istersen. Pembe, iyi misin?
Sayenizde doktor hanım.
Haftaya bekliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ah Pembe, hikayeni kazıdıkça her defasında altından daha büyük acılar çıkıyor. Ama sen kendini suçladıkça ızdırapların en büyüğünü kendine yaşatmaya devam edeceksin. Aslında iç sesin sana doğru olanı söylüyor. Ama sen başkalarının sesine kulak vermekten kendini duymaz olmuşsun. Şimdi artık kendini, sadece kendini dinleme vakti Pembe.